Ne demek son 3 dakikam? Daha fazla hızlanamam. Bu kadar yeter. Dediğiniz her şeyi yaptım. Ben sizin öğretmeninizim. Bana böyle davranamazsınız. Benden bu kadar. Bilgisayar oyununuz değilim sizin. Yeter. Ne? Ne fotoğrafı? Allah kahretsin. Allah kahretsin. 2 dakikam var. Yetişebilirim. Yapabilirim.
Leyla. Ne yapıyorsun? Bir şeyler mi karıştırıyorsun sen?
Bir şey karıştırdım yok.
Ekim ya saçmalama anne karıştıracağım. Var var sende bir şey var. Bir şey.
Ya bir şey yok, deli misin? Git hadi, senle mi uğraşacağım ya?
Sen birisiyle mi konuşuyorsun? Ha?
Sana ne?
Birisiyle konuşuyorsun sen.
<laughs> Hayır, sana ne?
Bakayım.
Ya saçmalama.
Bakacağım ver.
Ya Ekim, sen nasıl bir çocuksun? Ya verir misin Ekim?
Sen nasıl birisin ki benden bunu gizliyorsun?
Ya saçmalama ya. Ya ne? Ya verir misin gerçekten?
Benden bunu gizlediğine inanamıyorum.
Vallahi ya bir şey gizledim yok.
Sen bir dakika bakalım.
Lütfen verir misin? Ya kafanda kurmayın. İyi ki de söylememişim sana şifremi.
Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım.
Tutsanız ablanızı. Ya top Ekim. Bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Bana bu neden anlatılmıyor? Bana neden anlatılmadı?
Ya ne ya? Her şeyi de sana anlatamam zaten.
Hayır.
Ver hadi ver.
Madem çok...
Aa!
Kızım ne yaptın ya?
Ekim görmedim.
Of, bildiğin yüzümü çizdi.
Özür dilerim görmedim. Gel bir su tutalım. Bir bakayım, bir su tutalım. Vallahi kusura bakma ne olur.
Gel al, gel. Tamam çok istiyorsan gel al.
Gerçekten mi? Yani gerçekten mi?
Gel al.
Sana inanan da kabahat. Ver telefonumu.
Leyla!
Leyla! Leyla!
Leyla! Ambulans! Leyla! Leyla!
Leyla!
Leyla!
Leyla!
Abi arabayı al, arabayı al gel.
Leyla! Ambulans! Ambulans arayın!
Ambulans ara!
Ambulans arayın!
Leyla!
Leyla!
Leyla! Tamam, sakin, sakin, sakin. Tamam, sakin, sakin, sakin.
Bakma, bakma! Ara, ara, ambulans ara, ambulans ara sana bir şey yap.
Şerefsiz, haysiyetsiz, kitapsız. Mahallemizin kızına vuruyorsun bir de kaçıyorsun lan. Bekle lan şerefsiz. Yakalayacağım ha. Sen bizim mahallenin kızına vuracaksın bir de kaçacaksın ha. Ben seni sağ bırakır mıyım lan? Lan çekil, çekil. Hay ben senin trafiğine de. Aç lan kapıyı. Açsana oğlum kapıyı lan. Kime diyorum? Açsana kapıyı. Ulan o katil kardeşime vurup kaçtılar. Açsana lan kapıyı. Kime diyorum oğlum? Kime diyorum lan? Açsana lan kapıyı. Okulunuzu başınıza yıkarım lan. Aç lan kapıyı. Alo. Ha Bekir. Lan beni dinle beni. Alo abi deme lan bana. Bak danayı orijinal herkesi topla, sosyete pazarı var ya onun önüne gel. Lan, lan yok mu lan zenginlerin okulu oraya getireceksin işte lan. Herkes hadi. Beni dinleyeceksin. Çabuk.